Türk Nöroloji Derneği ve Ondokuz Mayıs Üniversitesi, yapay zekanın sağlıkta hem tanıyla ilgili hem de hastalığın tedavi sürecinde belirleyiciliğiyle ilgili çalışmalar sürdürüyor. Tıpta özellikle nörolojik hastalıkların tanısında yapay zekayı kullanan Nöroloji Anabilim Dalı ve Türk Nöroloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Murat Terzi önemli açıklamalarda bulundu.
Yapay zeka veya dijital teknoloji günümüzde oldukça önemli. Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de her alanda çalışmalar devam ediyor ve tabii sağlıkta da yapay zeka çalışmaları sürüyor. Biz de hem Türk Nöroloji Derneği olarak Yapay Zeka ve Dijital Teknoloji Çalışma Grubu aracılığıyla hem de Ondokuz Mayıs Üniversitesi'nde yapay zeka çalışma ekibimizle beraber sağlıkta hem tanıyla ilgili hem de hastalığın tedavi sürecinde belirleyiciyle ilgili çalışmaları yapıyoruz. Nedir bu çalışmalar dersek, tabii öncelikle nörolojik hastalıklarda Alzheimer gibi, Parkinson gibi, M S gibi ve sinir kas hastalıkları veya sinir kavşak hastalıkları dediğimiz hastalıklarla ilgili yapay zeka çalışmalarımız var. Burada özellikle M R görüntüleri, beyin, beyin M R'ı veya omurilik M R'larını makineye tanıtarak yapay zeka aracılığıyla bu görüntünün hangi hastalık olabilir veya beynin hangi bölgesinde bir etkilenme olabilir makineye söyletmeye çalışıyoruz. Ve diğeri özellikle hastalarının ses analizlerini, hastalarımızın yürüme analizlerini ekleyerek hastalarda tanıya varmaya çalışıyoruz. Ve baktığımızda yapay zekanın yüzde doksanın üzerinde, bu bazen yüzde doksan beşlerde, bazen yüzde doksan ikilerde doğru bir tanı koyabildiğini, ayırıcı tanı yapabildiğini ve hastalığın da seyriyle ilgili önemli bilgiler verebildiğini görüyoruz.
Bugün hava çok güzel, yarın yağmur yağabilir.